Arkadaşlar bugün yılanımı boyayacaktım. Dedim ki bir tane YouTube yapayım. O yüzden yapıyorum. İlk önce kırmızı yapacağım. Kırmızı ne renk? Heh, gri. Bu mavi, kırmızı, sarı, kahverengi, mor, yeşil. Bu beyaz mı mavi mi ya? Neyse bunun rengini söyleyeyim. Mor. Şey bunun adını unuttum. Sarı. Neyse bunu geçelim. Neyse. Renklerin adını söylemeyelim. Sadece geçelim öyle. Tık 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 tık. Eh, oldu. Şimdi gelelim oyuna. Tamam, oyuna girelim. Hayır. Ya ben ama o, o adamı öldürdüm. Ne yiyorsunuz ki? Bu haksızlık. İşte bu ama küçücük adam. Ben küçücüğüm. Hayır. Şimdi ay, kendimi öldürdüm ben. Deliyim ben. Neyse nereden? Heh. Arkadaşlar bu sonuncu yapıyorum. Hayır çıktı ya. Neyse girelim. Tamam. Arkadaşlar bu sonuncu ama bu sonuncu, o yüzden bunda öldüğüm zaman öldüğüm zaman videoda bitecektir. Ölmemeye çalışacağım. Neden? Çünkü siz sizin izlemenizi için. Ben daha konuşmadan zorlanıyorum ya. Işık saçıyor ha.
Kendimi küçük yapıyorum. Onu bir öldürelim de. Oh, benden kaçıyor mu, ne oluyor ona? Arkadaşlar video bitti. Dur. Kendimi öldürürüm de. Hayır, gel lan buraya. Ya benden kaçma, sadece kendimi öldüreceğim ben. Ya kaçma diyorum lan. Heh, kendimi öldürdüm. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Görüşürüz.